İlk yaratılan insan Adem babamız, ikinci Havva annemiz. Dün iki kişi yarattı, iki kişiyi sevk idare ediyordu Allah. Bugün 7 milyar insanı yaratıp sevk idare ediyor. Bir müşkilat var mı? Yok. Sanatta düşme var mı? Aziyet var mı? Bu neyi gösterir? 7 değil, 70 trilyon insan olsa yine abi aynı kolaylıkla yaratır, aynı kolaylık sevk ve idare eder. Bu kudretinin, iradesinin ezeliyetini gösterir. Bizde ise iş arttıkça güç azalır, sanat eksilir, değil mi? Arızalar başlar. Acelecilik bize bunu getirir. Cenab-ı Hak her saniyede 6 insan yaratır, 5 insan öldürür. Biraz da bir ablamız gitti mesela. Her saniyede. Biz bir saniyede 5 adamın adını sayamayız. Ve Allah yaratıyor. Bakın şimdi. Peki 5 adamın yanında 5'te koyun var mıdır? Bir anda. He? 5'te keçi? Sayın diğer hayvanların nebatatı. Allah zaten zamansız yaratıyor. Dünyada da belli bu. Allah zamandan münezzeh. Bak. Koy bakayım size bir saniyede Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıkları koyun. Bir de mevcut idareyi koyun. Çıksın zaman bu işin içinden. Ahirette her şey zamansız vücuda geliyormuş. Burada zamansız olmuyor mu? Ama burada böyle bir mucize var ki hem zamansız yaratıyor, süratli yaratıyor. Hem de bizim bir ömür sürmemizi, keyif almamızı, merhale merhale yaşamamızı, sanat ortaya koymamızı engellemiyor. Bu da ayrı bir mucize. Süratli giden bir trenin içerisinden bir adam elini uzatıp meyve koparmak istese ne olur? Dalı budağı kırılır adam. Hayat böyle süratli, hummalı, faal, içinde yaşayanlar gayet rahat, sakin, huzurlu. O hız bizim lezzetimize, yaşamamıza, bir şey ortaya koymamıza mani olmuyor. Allah'ın işleri böyle Celle Celaluhu. Tezatlar içerisinde hakikatler sergiliyor. Çünkü onun sıfatı ve esması camiül ezdattır. Şimdi Cenab-ı Hak ilk cevhereyi yarattı. Bütün mahlukat ondan yarattı. Bakın bütün mahlukat tek bir cevhereden yaratılıyor. O cevhere yaratıldığından bu tarafa ne kadar şekil değiştirdi? Ne kadar varlık oldu? Değil mi? Taşları, toprakları, madenleri, bitkiler, hayvanlar şöyle bir tahayyül edin. Biz onlardan biri olamaz mıydık? 60, 70, 80 kilo ağırlığında Uğur kardeş. Bir insan değil bir ağaç, he? Bir bulut, bir taş kütlesi, değil mi? Bir grup hayvanattan, Yapar da Allah bizi yapmış. Rahmetli 40. hocam dedi, bir okka mürekkebin var. Mükemmel bir ressamsın. Her resmi yapabilirsin. İnsan yapmayı tercih ettin. Seni buna ne zorladı? Hiçbir şey. İraden. Ne mürekkep, ne divit, ne kalem seni zorlayamaz. Murad ettim insan yapmayı, insan yaparsın. Yeter ki ressam ol. O bir okka mürekkep her şey olmaya müsaittir. Müstaittir. 60-70 kilo atomdan Cenab-ı Hak ne yaratmazdı ki? Ne kadar mahlukat yaratmış. Niye ben? Sipariş mi verdik? He? Ha. Murad ilahi. Murat böyle icap etti. Onun için üstad bir cümle kullanır. Mahlukat mabudiyetten uzaklık noktasında müsavi oldukları gibi mahlukiyet nispetinde de birdirler. Her bir varlık mahluktur ve yaratılmıştır. Bir çiçek de, bir böcek de, bir ağaç da, bir peygamber de kün feyekün bitti. Dolayısıyla varlıktaki eşitlik, kün emri karşısında bir atomla bir gezegenin fark etmemesi, mabudiyet noktasında da hiçbiri ilah kabul edilemez, eşittir. Yani sineğe tapılamadığı gibi güneşe de tapılmaz. Bir böceğe ibadet edilmediği peygambere de ibadet edilmez. Niye? Yaratmada fark olmayınca ibadette de fark yok. İbadet ancak Allah'a. Farklılık kendi aralarındaki nispetle ilgilidir. Mahlukiyet nispetinde bir olan mahlukat, mabudiyetten uzaklık noktasında da bir ve aynıdır.